Selam herkese. Endemik AYT matematik denemelerinden bir geometri sorusu. Soru şöyle. A ve B pozitif gerçel sayılardır. Dik koordinat düzleminde bulunan P noktası A'ya A noktasının orijin etrafında pozitif yönde 45 derece döndürülmesiyle oluşan nokta A noktası 0'a B'dir. A ile B'nin çarpımı 8 kök 2 ise B nedir demiş. Hemen bir dik koordinat düzlemi çiziyorum ve P noktasını A'ya A olarak buluyorum. A, B pozitif olduğu için hemen birinci bölgede A'ya A noktasını şöyle buldum. Şurası P noktası. Şöyle bakarsanız şuranın da 45 derece 45 derece olduğunu görürsünüz. Şimdi P noktasını pozitif yönde 45 derece döndürürseniz saatin ters yönü, yani P noktası şuraya bir yere gelir. Yani burası A noktası oluyor, 0'a B. Yani şurası B olmuş oluyor. Dolayısıyla şu mesafe, yani şu değişmeyecektir. Bakın A, şu OP uzunluğu nedir? A kök 2'dir. Şurası da A kök 2 olacak. Yani B dediğimiz aslında A kök 2 olacak. Şunu getirdim buraya. 45 derece döndürdüm pozitif yönde. Şu mesafe aynı oldu. Burada bir ikizkenar dik üçgen var. A, A, A kök 2 dedim. Burası da A kök 2 oldu. Şurası A bakın. A dediğim yer şurası. B dediğim yer şurası. Dolayısıyla B dedim A kök 2 oldu. Şimdi şu çarpımı kullanıyorum. A çarpı B yerine A kök 2 yazıyorum. Eşittir 8 kök 2. Kök 2'ler gitti. A buradan ne olacaktır? 2 kök 2 olacaktır. B de A kök 2 idi. Yani 2 kök 2 çarpı kök 2. O da 4 olarak bulunur.